Ben İbn-i Sina. Milattan sonra 980 yılında Samani Hanedanlığı topraklarında Buhara yakınlarındaki bir köyde dünyaya gelmiş. Türk veya Fars kökenli olduğum konusunda kesin bir bilgim yok. Malum, benim zamanımda savaşlara bağlı göçler çok fazlaydı ve nüfus kayıtları tutulmuyordu. 10 yaşındayken Kur'an'ı ezberleyip hafız oldum. Bunun yanı sıra 57 yıl süren hayatım boyunca tıp ve daha çok felsefe ağırlıklı yaklaşık 200 kitap ve 450 makale yazdım. Batılılarca Orta Çağ modern bilimin kurucusu, hekimlerin önderi olarak bilinir ve Büyük Üstad Avicenna olarak tanınırım. Tıbbın Kanunu ve İyileştirme adlı kitaplarım Avrupa Üniversitesi'nde 17. asrın ortalarına kadar tıp biliminde temel eser olarak okutulmuştur. Babam Samani İmparatorluğu'nda saygın bir bilim insanıydı ve ilk derslerimi o vermişti. Geometri, mantık, tıp, doğa bilim ve İslam üstüne dersler aldım ve çalışmalar yaptım. Matematikte mantık ve Öklid geometrisini ünlü matematikçi Abdullah Natili'den öğrendim. Fizik ve metafiziği ise kendi kendime öğrenmiştim. Felsefe ve metafizik alanlarında Farabi ve Aristoteles beni çok etkiledi. Henüz 17 yaşımdayken hastalanan Buhara prensini iyileştirince değerli kitaplara sahip saray kütüphanesinden yararlanma olanağına kavuştum. 19 yaşında doktor unvanını elde ettim ve ücret almaksızın hastalarımı tedaviye başladım. 21 yaşındayken babamı kaybettim. 2 yıl sonra Samani Hanedanlığı sona erince emrime girmemi isteyen Gazneli Mahmut'un teklifini kabul etmeyerek batıya Ürgenç kentine gittim. Sonra Merv'den Nişbur'a ve Horasan sınırlarına kadar bölgeyi adım adım dolaştım. Bu esnada şiddetli bir hastalığa yakalandım ve sonunda Hazar Denizi kıyısındaki Corgan'da eski bir arkadaşıma rastlayarak onun yanına yerleştim. Burada kentte mantık ve astronomi dersleri vererek geçimimi sağladım. Tıbbın Kanunu adlı kitabımın yazmaya da burada başladım. İsfihan valisinin yanına yerleştiğimi öğrenen Hamedan Emri beni yakalattı ve hapsetti. Zorluk ve sefalet geçen hapis hayatım savaş bitince sona erdi. Gönülsüz olarak Hamedan Emir'inin yanında çalıştım. Kısa süre sonra kardeşim, bir öğrencim ve iki köleyle birlikte kılık değiştirip şehirden kaçtım ve korku dolu bir yolculuktan sonra tekrar İsfahan'a ulaştım. Sonraki 10 yıl boyunca bilim insanı Ebu Cafer'in hizmetinde kaldım. Burada doktor, bilim danışmanı olarak çalıştım ve hatta savaşlara bile katıldım. Bir Hamedan seferi sırasında şiddetli bir karın ağrısı atağına yakalandım. Güçlükle ayakta duruyordum ve çok bitkindim.
Hamedan'a vardığımda ölüm yatağında mallarımı yoksullara bağışladım ve kölelerime özgürlüklerini verdim. Hayata bir Ramazan ayında 1037 yılında veda ettim. Yaptığım işleri insanlığın bilgi haznesine kattıklarımı kısaca özetlemek isterim. Tıp alanında yaptıklarıma gelecek olursak, hastaları muayene ederken bünyelerine, mizaçlarına, yaşayışlarına, aldıkları gıdalara özellikle dikkat eder, yapabildikleri ve zorlandıkları beden hareketlerini büyük dikkatle sorar ve dinlerdim. Hasta vücudunu baştan ayağa kadar muayene eder, karaciğer ve dalağı elimle yoklar, göğüs ve kalbi dinler, nabza bakardım. Kanın gıdayı taşıyan bir sıvı olduğunu, şeker hastalığında idrarda şekerin varlığını, bazı hastalıkların kalıtsal olarak geçebileceğini tespit ettim. Birçok hastalığın temelinde gözle görülmeyen mikropların rol aldığını ilk olarak ortaya ben çıkardım. Kızıl, şarbon ve sarılık hastalıklarını, mide ülserini ve kanseri tanımladım. Gözün anatomisini inceledim. Ameliyatlarda hastaya uyuşturucu verilmesini önerdim. Güç doğumlarda bebeğin başından tutup çekmek için alet kullanılmasını sağladım. Tedavide lamanlara, buz keselerine, sıcak ve soğuk su banyolarına, spora ve içecek mebba sularına önem verirdim. En önemli kitabım Tıbbın Kanunu'nda deneysel tıp, klinik testler, verimlilik araştırmaları, risk faktörü ve bulgulara dayalı hastalık teşhisi gibi konular yer almaktadır. Kitabımda ayrıca ilaç bilimi alanında da önemli bilgiler bulunur. Felsefe çalışmaları da yaptım. İki ana gruba ayırdım: teorik felsefe ve pratik felsefe. Benim tanımıma göre teorik felsefe, doğa bilimleri, aşağı bilimler, matematik, orta bilimler ve metafizik, yüksek bilimler olarak 3 alt başlık mevcut olup, akıl sürekli düşünür bir halde kalarak ruha düşünme yetisini kazandırır. Benim tanımıma göre pratik felsefe ise gelişen teorik düşünme yetisini kişinin karakter özellikleriyle birleştirerek eylemlerle ilişkilendirir. Varlık üçe ayrılır. Olası ve sonra yok olan varlık, yani canlılar, olası ve zorunlu varlık, yani evren. Özü gereği gerekli ve daim olan varlık Allah. Eflatun'un idealizmi ve Aristoteles'in deneyciliğini uzaklaştırarak bir akıl görüşü ortaya koymaya çalıştım. Başka bir ilgi alanım da fizikti. Optik, fizyolojik optik ve dinamik konularına ilgi duydum. Fizikteki önemli konulardan birisi olan hareketin açıklanmasında Aristo'nun görüşüne karşı çıktım ve herhangi bir cisim bir engelle karşılaşmıyorsa onun hareketinin sürekli olduğunu söyledim. Bu daha sonra Newton tarafından da benzer bir şekilde ifade edildi ve birinci Newton yasası olarak kabul edildi. Çok uzun sayılmayacak bir ömür yaşadım. Bunun bir kısmı göç yollarında, bazı kentlerde kısa süreli konaklamalarla ve hayatımı kurtarmak için kaçarak geçti. Bulduklarımla benden 100 yıl sonra bile insanlığa faydam olduysa ne mutlu bana.